فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ فَزَادَهُمُ اللَّهُ مَرَضًا وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ.
Kalplerinde bir hastalık vardır. Allah da hastalıklarını artırmıştır. Yalan söyledikleri için de onlara acıklı bir azap vardır. Kalplerinde bir hastalık vardır. Burada hastalıktan kasıt şüphe, tereddüt ve münafıklık hastalığıdır. Çünkü kalp kendisini sağlık ve itidal sınırlarının dışına çıkartan iki türlü hastalığa maruz kalır. Birisi batıl şüphelerden kaynaklanan hastalıktır. Diğeri ise helake götüren şehvet, nefsi arzuların yol açtığı hastalıktır. Küfür, münafıklık, şek ve bidatlerin hepsi şüphe ve tereddüt hastalıkları türündendir. Zina, hayasızlık ve masiyetleri sevmek ve işlemek ise şehvet hastalıkları türündendir. Nitekim Yüce Allah şöyle buyurmaktadır. Yoksa kalbinde hastalık bulunan kimseler kötü ümitlere kapılır. El-Ahzab otuz üç bölü otuz iki. Buradaki hastalıktan kasıt zina arzusudur. Bu hastalıklardan yana esenlik ve afiyette olanlar ise bu iki hastalık türünden de esenliğe kavuşan, yakin ve imana sahip olup her türlü masiyete karşı sabır ve direncini koruyan ve bu sayede afiyet elbiselerini kuşanabilenlerdir. Münafıklar hakkında kalplerinde bir hastalık vardır. Allah da hastalıklarını artırmıştır buyruğunda Yüce Allah isyankarlar aleyhinde masiyetleri takdir edişindeki hikmeti açıklamaktadır. Şöyle ki Allah önceden işlemiş oldukları günahlardan ötürü onları yeni masiyetlerle imtihan eder ki bu masiyetler dolayısıyla da onlar cezayı hak ederler. Nitekim Yüce Allah bu gerçeği şöyle ifade etmektedir. İlk defa ona iman etmedikleri gibi yine iman etmezler. Biz de onların kalplerini ve gözlerini haktan çeviririz. De onu ne görür ne de kavrarlar. El-En'am altı bölü yüz on. Onlar eğrilip sapınca Allah da kalplerini saptırdı. Es-Saf altmış bir bölü beş. Kalplerinde hastalık bulunanlara gelince onların murdarlıklarına murdarlık katıp artırdı. Et Tevbe dokuz bölü yüz yirmi beş. Buna göre günahın bir cezası da peşinden işlenen bir günahtır. Aynı şekilde yapılan iyiliğin bir mükafatı da peşinden işlenen bir iyiliktir. Nitekim Yüce Allah şöyle buyurmaktadır. Ve Allah hidayete erenlerin de hidayetini artırır. Meryem on dokuz bölü yetmiş altı.